完了，我那边全部都是 I C U，在右手边，一会儿拔管之前我们会来看看。
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge, Avrupa genelindeki Kovid on dokuz vaka sayılarında son haftalarda görülen artış dolayısıyla sonbahardan itibaren virüsle mücadelenin iyice zorlaşabileceği uyarısında bulundu.
They can't, because otherwise they have to get a permit.
Kluge yaptığı yazılı açıklamada Avrupa bölgesinde Kovid on dokuz vaka artış oranının son altı haftadır üst üste yükselmesini değerlendirdi. Geçen hafta bölgede üç milyona yakın yeni vaka görüldüğünü belirten Kluge, bu rakamın son bir haftadaki küresel Kovid on dokuz vaka sayılarının neredeyse yarısına denk geldiğine dikkati çekti. Vaka artışlarının bu şekilde ilerlemeyi sürdürmesi durumunda sonbahardan iki bin yirmi üç kışına kadarki sürecin zor geçeceğini ifade eden Kluge, bölge ülkelerine daha fazla sağlık hizmet yüküne hazırlık yapmaları çağrısında bulundu.
Hey, they're talking about, you know, opening for the pandemic and
Kluge, bölgede her hafta yaklaşık üç bin kişinin Kovid on dokuz nedeniyle yaşamını yitirdiğini kaydetti ve bir önceki yaz mevsimiyle aynı durumda olduğumuz apaçık. Şu an tek fark Kovid on dokuzun Omikron'un alt varyantları B A iki ve B A beşin etkisiyle daha hızlı yayılması ifadelerini kullandı.